Evet, Bursaspor 8. hafta mücadelesinde Matlı Spor ile Matlı Stadyumunda Menemen FK Spor ile karşı karşıya geldi. 90 dakika Bursaspor'un üstün futboluyla sona eren karşılaşmayı Yeşil Beyazlılar ilk yarıda bir, ikinci yarıda bulduğu iki gol, yani toplamda 3 golle 3-0 mağlup ederek 3 puanı hanesine yazdırdı. Güzel bir karşılaşma izledik. Taraftarlar yine her zamanki gibi yerini alarak büyük destekte bulundular. Maç sonu değerlendirmesi yapacağız. Yanımızda yine her zaman olduğu gibi Bursada Bugün spor yazarı Çetin Sabırlı var. Sayın Çetin Hocam, Bursaspor bugün aslında futbol olarak bekleneni tam vermedi diyebiliriz ama skor olarak yine taraftar istediği bir sonuçla bu maçı tamamladı. Neler düşünüyorsun?
Sevgili Fatih, ilaç gibi bir galibiyet diyebiliriz. Yani başlık atmaya kalkarsak bu maçla ilgili birçok başlık alabiliriz. Yani en üste geleceklerden birisi de ilaç gibi bir galibiyet. Maçın içine gelecek olursak tabii Tahsin Tam Hoca'nın bugün ilk defa takımıyla birlikte seyircisinin önüne çıktı. Maçın önünde tabii taraftar gerek başkana, gerek yeni hocamız Tahsin Tam'a, gerekse futbolculara olağanüstü sahip çıkarak onları tribüne çağırdı. Çünkü yaklaşık 8. hafta geldi. Hiçbir şekilde bu tabloyu görememiştik. Ama bir enerji boşalması oldu ve bu sıkıntılı dönemi aşmak için seyirci üzerine düşen görevi yaptı. 90 dakika boyunca da hiçbir an susmadan takımını desteklemeye <clears throat> devam etti. Oyuna gelecek olursak şöyle söyleyeyim. Tahsin Tam maçtan önce de söylemiştik. Biraz kadroda değişiklik yapmış. Anıl vardı oynamayan daha önce. Musa, keza Hamza ilk 11'e girerek takım tertibinde, özellikle de oyun anlayışında sezon başından beri birçok kişi tarafından eleştirilen üçlü oyun dediğimiz, yani üçlü defans ardından orta sahada değişen bir oyun anlayışı. İleride sadece bir santraforla sonuç almaya çalışıyordu Bursaspor. Bugün de Tabiri caizse futbol terimiyle dörtlü oyunla başladı. Yani dörtlü defansla başladı. Ama ta ilk yarının ortalarında bir sakatlık pozisyonunda Alperen sağlık görevlilerini sahaya çağırdı ve oyundan çıkmak durumunda kalınca işte her şey o dakikadan sonra başladı. Sanki ideal 11'e ve bu oyun anlayışına uyan 11'i sanki o dakikadan sonra elde ettik gibi geldi. Çünkü santrafor başlayan Hamza aslında orijinal demeyelim ama daha çok oynadığı bölgeye geldi. Sağ bek pozisyonuna geldi ve oyuna giren Ertuğrul İdris Fırat da santrafor pozisyonunda takımın golcüsü olarak oyuna girdi. Girmesiyle beraber zaten golü de attı. Ha, çok güzel bir gol oldu gerçekten. Uzun haftalardan beri eleştirilen Sertaç çok güzel kesti. Yani tabiri caizse aldı at dedi. O da sadece kafayı vurarak topu filelerle buluşturdu. Ama tabii bu bölüme kadar olan bölümde karşı tarafta enerjik, dinamik ve Bursaspor'a oynamak istediği oyuna engel olan bir takım vardı. Enerjik, dinamik. İki tarafta temaslı oyunu tercih etti. Temas çok oldu. Çok faul oldu. Sarı kartlar oldu. Sakatlıklar oldu. Yani bu temaslı oyunun aslında göstergesiydi. Dolayısıyla uzun bir bölüm iki tarafın karşılıklı birbirlerine olan hamlelerine karşılık verdiler. Ya Bursaspor coşkulu oyun oynamak isterken karşı tarafta Menemen FK'da buna hep karşılık verdi ve Bursaspor'a o coşkulu oyunu oynamasına fırsat vermedi ama istekli, arzulu bir Bursaspor futbolcu grubu gördük. Netice almakta, yani atak geliştirmekte zorlansa da o isteğiyle uzun süre bunu denedi. Ta ki 80. dakikalara kadar dengeli bir oyun oldu diyebiliriz. Bana göre Bursaspor şampiyon takım hüviyetinde değildi ama ikinci ligde iç sahada oynayan ve zirveyi hedefleyen bir takım görüntüsündeydi. Ya şampiyonluğa oynayan bir futbolcunun, futbol grubunun yani takımının daha coşkulu ve daha ezici bir futbol oynaması lazım. Seyirci buna çok destek verdi ama futbolcuların isteği aslında sonucun gelmesine sebep oldu diyebiliriz. Tabii burada oyuna sonradan giren Ertuğrul İdris Fırat'ın karşı takımın birinci bölgesinde zor dakikalar yaşattı. Pres yapmaya çalıştı. Onları rahat oynatmadı. İkinci yarıda oyundan çıkan İlhan Depe'nin yerine <clears throat> İlhan Depe'nin bölgesine orta sahada bulunan Hakkı Türker'in kaydırdı Tahsin Hoca. Bana göre İlhan'ın orijinal mevkiinden oraya zorunlu olarak giden Hakkı Türker'in daha faydalı olduğunu gördük. Gerek attığı golde, gerek attırdığı golde Hakkı'nın sol taraftan getirerek, bindirerek yapmış olduğu atakların sonucunu aldılar. Yani şöyle söyleyeyim, çok sıkıntılı bir dönem geçiren Bursaspor hoca değişiminin meyvesini bugün aldı. Kendisine gerekli olan bu girdaptan kurtulmak, önüne daha rahat bakabilme adına güzel bir skorla rakibini mağlup etti ki Menemenspor da bu bakımdan baktığımız zaman öyle yabana atılacak bir takım değil. Çok canlar yakabilir bu ligde. Hatta belirleyici takım rolünde olan takımların içinde ilk sıralarda sayabileceğimiz takımlardan bir tanesi. Ama zaman zaman gol pozisyonlarına girdiler ama yaklaşık bir 2-3 tane %100 diyeceğim bir pozisyonları değerlendiremediler. Dolayısıyla buralardan dönen Bursaspor'da etkili ayaklarıyla sonuca gitmeyi bildi. Bundan sonra Bursaspor tabii bu şekilde bir 4 maçı daha var. Gebze'ye kadar olan bölümde ciddi kendisini zorlayacak rakiplerle oynayacak. İşte bu maçı da o bakımdan baktığımızda daha umutlu bakabileceğimiz bir takım haline geldiler. Ama şunu dipnot olarak ve son söz olarak söyleyeyim. Sayın Başkan Enes Çelik'in devre arası transfer dönemine şimdiden çalışmaya başlasa bana göre iyi olur. Çünkü bu takımın son bölümde oyunu atacağı futbolcu kalmadı. Ama bu galibiyet Bursa'ya iyi geldi diyebiliriz.
Peki, teşekkürler. Diyelim.
Çetin Sabırlı gerçekten çok güzel özetledi. Burada Tahsin Tam'ın takıma dokunuşları nasıl olacağı merak konusuydu. Gerçekten takıma her bakımdan bir hava getirdiği tartışmasız, bunu gördük. Baktığımızda kaleci Anıl'ı ilk 11'e aldı Tahsin Hoca. Anıl yaptığı gerçekten kritik anlarda 2-3 kurtarışta maça bir bakıma damgasını vurdu diyebiliriz. Çünkü orada o kurtarışları yapmasa başka şeyler konuşuyor olabilirdik. Baktığımızda ortada yine Musa Çağıran gerçekten etkiliydi. Ama ben Hamza Gür'ün performansına hayran kaldım. Forvet'te başladı. Sağ bekte oyunu bitirdi. Çetin çok güzel özetledi. Her şey maçın 38. dakikasında oldu. Bu dakikaya kadar Bursaspor rakibi karşısında üstünlük sağlayamadı. Bence sağlayamadı. Bir tek direkten dönen şut vardı. Onun dışında Yeşil Beyazların yakaladığı pozisyon yoktu. Ta ki 38. dakikada Alperen'in sakatlanması, Ertuğrul İdris'in oyuna girmesiyle bir anda dengeler değişti.
Ya girer girmez sağ kanadı bu dakikaya kadar hiç kullanmayan Bursaspor, Sertaç'ın sağdan işte 40. dakikasında, 41. dakikasında mücadelenin baktığımızda gol de öyle geldi. Orada <laughs> evet, Alper'in oradaki Ertuğrul İdris'in girer girmez 3 dakika sonra attığı golle Bursaspor rahatladı.
Hocam bayağı bir not almışsın. <laughs> Bakıyorum.
İlk 45 dakikada 1-0 üstünlükle girdi. Yine ikinci 45 dakikada öncesi 45 dakikaya Bursaspor çok kritik bir değişiklikle başladı. İlhan Depe oyundan çıktı. Yerine de Zeki Dursun girdi. Zeki Dursun'un girmesiyle birlikte Tahsin Tam orta sahayı biraz daha sağlama almak istedi. Hakkı da sol kanada geçti. Hakkı da sol kanada geçince bir anda maça damgasını vurdu diyebiliriz. Gerek attığı gol gerekse yaptığı asistle maçın kaderini değiştiren isim oldu. Özetle sevgili Fatih, gerçekten Tahsin Tam'ın gelmesiyle Bursaspor'da bir kimlik değişikliği yaşandığını çok net bir şekilde sahada görmüş olduk. Önemli olan bundan sonraki haftalara bu oyunun yansıması ama bu galibiyetle birlikte futbolcuların da özgüveninin yerine geldiğini görüyoruz. Futbol çok basit bir oyun. Her zaman söylenen bu. Önemli olan bu basit oyunu iyi bir sistemle, sisteme göre oyuncularla harmanlayabilmeniz. Eğer bunu yaptığınız takdirde, doğru isimleri, doğru mevkilerde oynadığınız takdirde sahadaki sonucu almanız işten bile değil. Bunu Bursaspor taraftarı ile birlikte gerçekten muhteşemdi yine her zaman olduğu gibi. Sevgili Çağan Ata kardeşimiz için maçtan önce uçurulan balonlarda Bursaspor taraftarının sosyal yapısının ne kadar samimi, ne kadar içten olduğunu bize göstermiş oldu. Bozulan moraller 2 haftalık mağlubiyetin ardından bu galibiyetle birlikte yerine gelmiş oldu. Başkan Enes Çelik de bir ok çekmiştir. Gerçekten bu ligin şakası yok. Yani özellikle ilk kredilerinizi daha 7. haftada 2 mağlubiyetle alıp tükettikten sonra bu maçın önemi çok çok fazlaydı. Tahsin Tam bir alt sıradaydı.
Ki rakip bir alt sırada.
Menemen de hiç hafife alınacak bir takım değil.
Evet.
Gerçekten ilk yarım saatte de ne kadar dirençli olduklarını gördük. Ama burada Bursa Atatürk Stadı'ndan öyle kolay taraftarın önünde rakip takımların galip gelmesi hiç de kolay değil. Bursaspor taraftarı daha önceki maçta Isparta karşılaşmasında çok kötü bir oyundan sonra mağlup olmuştu ama orada sistem ve oyuncu tercihlerinde hata vardı. Tahsin Tam bunların önüne geçmiş oldu en azından bugünkü görüntüsüyle, ama bundan sonra bu şekilde devam edecektir diye düşünüyorum. Tahsin Tam için handikap şuydu.
Kadroyu kendisi kurmadı ama daha önce de belirttim, maçtan önceki yayınımızda da belirttim. Ama her zaman oynamak istediği oyuncuların kadroda olduğu bir takım buldu ve kendisi de Bursalı, Bursa'yı da hem tribünleri hem futbolcuları da iyi tanıyınca bu sonuçlar da güzel sonuçlar da gelecektir diye düşünüyorum sevgili Fatih.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Matlı Stadyumunda 8. hafta karşılaşmasında İzmir ekibi Menemen Spor'u 3-0 gibi net bir skorla mağlup ederek 2 haftalık mağlubiyet serisinin ardından galip gelmesini bildi ve taraftarına güzel bir gece yaşattı. Tabii değerli hocalarımın, spor yorumcularımın dediği gibi bundan sonrası çok önemli. Bursaspor bu saatten sonra her hafta kazanmak için sahaya çıkmalı. İkincilik dediği gibi zor bir lig olacak Bursaspor için ama işte Bursaspor gerek bu taraftarı ve futbolcusuyla, teknik ekibiyle, güzel yönetimiyle bunu da başaracağını bizler de Bursada Bugün ekip olarak yürekten inanıyoruz. Bizler Bursada Bugün ekip olarak maçın başından sonuna kadar bu noktada gerek saha içinde gerek basın tribününde maç öncesi ve maç sonrası yayınlarımızda maç ambiyansını ambiyans sizlere aktarmaya çalıştık. Yine önümüzdeki maçlarda görüşmek üzere diyelim ve sözü merkeze bırakalım.